<laughs>
Bu. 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 Bu ne? O. O ne? Şey mi? Naka.
Aa, düştü. Kalk bakayım. Hop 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 hop. <laughs> Hayır, çok tehlikeli, öyle yapmamalısın. Hadi kalk bakalım.
2, 1, 3, 4. Ne? Bo. Bo. Bo.
Ah! Neye bindin annem sen? He? Ah! Hep düşüyor bu çocuk ya. Lütfen dikkat et anneciğim.
Ne? Odaya geldik.
Odaya geldik.
Oraya da odaya geldik.
Tamam.
Geldi. Ne? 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 Bu da mı?
<laughs> Hop hop hop. Hoppa. Anneciğim çok aktifsin bugün.
Geldi. Geldi.
<laughs>
Geldi.
Kaan ne yapıyorsun annem? Kaan. Kalk hadi eşeğine bin. Hadi biraz da eşeğe bin. Bin eşeğe. Hadi. Kaan. Kaan. Gel anneciğim.
Ne?
Hadi burada biraz daha eşeğin üstüne bin, zıpla. Eşeğe bin, zıpla anneciğim hadi. Sonra video bitecek. Hadi gel. Bin eşeğe. Gel. Gel eşeğe bin hadi.
Hadi bin.
Ah, oradan
Hadi.
Çay.
Tamam, onu bırak ama eşeğe bin şimdi, biraz zıpla. Video bitecek. Hadi anneciğim.
Yeni çiçek.
Hadi.
Çiçek.
Bin bin eşeğe azıcık.
Çiçek. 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 Çekti. Hı. Odadan gitti. İçeride uyuyordum. Uyuyordum.
Dur, bekle beni. Hadi gel.
Ne?